Dostlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Bu SUNGATE Titan kullanıcılar için İPTOSAT konusu giderek karmaşık bir hale geldiği için daha detaylı anlatım yapılan bir video çekmek istedim. Dostlar, bu videonun konusu SUNGATE Titan IPTV cihazıyla ilgili olan İPTOSAT bölümünü anlatacağım ben size. Dostlar, ilk olarak cihazınızdayken kumandanızın menü tuşuna basın. Ayarlar bölümüne gelin. Öncesinde bunu muhakkak yapmanız lazım bu arada, belirteyim. Ayarlar, diğer ayarlar dedik. En aşağıya inip burada Web IP ve İPTOSAT, bu iki ayarı şöyle yapıyoruz. Web IP'yi açık, İPTOSAT modeyi de kullanıcı ya da otomatik olarak kullanacağız dostlar. <coughs> Bu ilk başta, en başta yapmanız gereken işlem. Şimdi İPTOSAT listemizi nasıl yapıyoruz? Bilgisayarımın ekranını yansıtmak için sizden bir iki saniye izin isteyeceğim. Evet dostlar. Bir bilgisayar ve PC yardımıyla İPTOSAT'ı, daha doğrusu İPTOSAT listemizi nasıl oluşturuyoruz? Masa üstünüze gelip sağ tıkladıktan sonra yeni diyoruz. Masa üstüne bir metin belgesi ekliyoruz dostlar. Bu metin belgesinin adını İPTOSAT alt liste olacak şekilde belirliyoruz. Şimdi metin belgesinin içine giriyoruz. Ayarımız şöyle olacak. Kanal adı. Örneğin BJK virgül Optimus tekrar virgül ve buraya ekleyeceğiniz size ait server adresiniz ya da net ortamında bulduğunuz bir server adresinizi şu Optimus'tan hemen sonraki bölüme ekleyeceğiz. Örneğin Google'dan Türk Televizyonları güncel IP listesi diye bir arama yapalım. Evet, karşımıza gelen ilk seçeneği alalım. Örneğin buradan ne alabiliriz?
Aşağıya kadar giden bir liste var devam eden. Örneğin Flash TV'yi alalım. Şu Flash TV IP adresini alalım dostlar. Bunu kopyaladık. Dediğim gibi Optimus'tan sonraki bölüme yapıştırdık. Buraya kadar tamam. Buradan dosya ve kaydet diyoruz. Dostlar, sonra bu oluşturduğumuz İPTOSAT liste metin belgesini flash diskimize tutup atıyoruz. Flash diske attıktan sonra flash diskimizi alıp cihazımıza takıyoruz. Evet, flash diskimizi cihaza taktık. Şimdi cihaza geçeyim. Cihazın bu bölümüne geldik. Dostlar, İPTOSAT liste metin belgesine kanal adını ne olarak eklemiştik biz? BJK olarak eklemiştik. Evet. Buradaki kanallardan herhangi birini çekenlerden, şifreli olmayanlardan, örneğin Minika Go. Kanalın üstüne geldiğinizde EPG tuşuyla yeniden adlandır yapıyoruz. Burayı siliyoruz. Ve kanal adını B, J, K yapıp kaydediyoruz dostlar. Şu anda Minika Go kanalı BJK ismiyle değiştirildi. Hafızaya almasını bekliyoruz. Evet. Tam bu noktadan sonra CAM ayarlarına geliyoruz. CAM ayarlarına İPTOSAT bölümü ve ok tuşuyla giriş yapıyoruz. Altta belirtilen mavi renkle belirtilen USB'den aktar seçeneğini seçiyoruz. USB'mizi seçiyoruz. İPTOSAT liste adlı hazırladığımız dosyaya giriyoruz. Ve ok tuşuyla yüklüyoruz.
Evet. Dostlar, gördüğünüz gibi demin Minika Go isimli kanalımız internetten serverını, Flash TV'nin serverını bulduğum adresi ekleyip kanal adını da kanal listesi İPTOSAT liste metin belgesine kanal adını ne yazdıysam BJK yazdım örneğin, hatırlarsanız BJK. Burada da kanal düzenlemeden aynı şekilde kanal adını BJK yaparsanız az önce Minika Go'da izlediğiniz kanalda Flash TV'yi ya da internet ortamında bulunduğunuz çalışan serverları anlattığım şekilde eklerseniz İPTOSAT ayarlarınızı yapmış olursunuz. Dostlar, umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Herkese tekrar selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.